Pek çok kişi sağlık sorunlarıyla ilgili olarak internete güveniyor. Anket çalışması, 2000 kişilik anket çalışması, katılımcılar Amerika'dan ve anlaşılıyor ki kişiler doktora başvurmak yerine internette sağlık siteleri üzerinden ya da sosyal medyadan bilgi almayı tercih ediyorlar. Sağlık sitelerinden bilgi almayı tercih edenler %53 iken sosyal medya %46, doktordan bilgi almayı tercih edenlerin oranı da %44, yani en düşük doktor başvurusu gibi görünüyor. Ülkeden ülkeye değişiyor bu veriler ama sonuçta deniliyor ki kişilerin doktora başvurmalarının altındaki en büyük sebepler bir, sigorta ile ilgili sorunlar ve ne kadar bir masraf çıkacağını bilemiyor olmaları, iki, mevcut şikayetlerinden utanıyor olmaları. Şimdi hepimiz her şeyi Google'a baktığımız gibi veya diğer tarama arama sitelerine baktığımız gibi sağlıkla ilgili sorunlarımız olduğunda da önce internete bakabiliyoruz. Bence bunda yanlış bir şey yok. Ve neyi sorunumuz olduğu hakkında bilgi sahibi olmaya çalışmanın da bir zararı yok. Bazen doktorla geçirilen vakit kısıtlı olduğu için internet üzerinden daha fazla bilgi edinilebiliyor. Ama biliyorsunuz ki sorun şu, bilgilerin güvenilirliği yok ve ne kadar bilginin gerçekten doğru olduğunu bilmiyoruz. Hep söyleriz, hastalık yoktur, hasta vardır diye. Herkesin hastalığı kendine, herkesin tedavisi kendine özgü olmalı. Onun için araştırmanızda, okumanızda bence hiç kimsenin bunu sınırlamaya gerek yok. Bilgi sahibi olmada da bir sıkıntı yok. Yeter ki doktorun karşısına geldiğiniz zaman tedirginliklerinizi paylaşın ve yeter ki kendi kendinize bir tanı koyup bir tedavi başlamaya çalışmayın herhangi bir hekime başvurmadan. Bence en önemli nokta bu. Durum bu.